Bu korkuyu her gece yaşayan kardeşlerim, gelin hep birlikte Felak ve Nas surelerine olan ihtiyacımızı konuşalım. Öncelikle gece gördüğümüz her şeyi cinlere ya da başka varlıklara benzetmeye çalışmayalım. İnsan vesvese yapmaya çok meyillidir. Bu yüzden bazen gördüğü nesneyi bir yaratığa benzetmeye çalışır. Ancak unutmayalım ki özellikle gece yatmadan önce ya da korktuğumuz anlarda Felak ve Nas surelerini okumamız çok önemli. Çünkü bu iki surede Allahu Teala bize görünen ve görünmeyen bütün korkutucu ve zararlı şeylerden yalnızca ona sığınmamızı emretmiştir. Sahabe efendilerimizden Ukbe bin Amir şöyle rivayet ediyor. Resulullah'la beraber Cuh ve Ebva arasında yolculuk yapıyorduk. Birden bizi şiddetli bir rüzgar ve yoğun bir karanlık kapladı. Bunun üzerine Resulullah Felak ve Nas surelerini okuyup korunmaya başladı. Ve şöyle buyurdu. Ey Ukbe, bu iki sureyi okuyarak korun. Hiçbir kimse bu iki surenin benzeriyle korunmuş değildir. Selamun aleyküm.